Merhaba, ben Can. Şimdi kendimle böyle baş başa ne yapacağım podcast'ine hoş geldiniz. Bugünkü bölümde John Wain'in Daha Küçük Bir Gökyüzü isimli romanından bahsedeceğiz. Öncelikle romanın adını çok beğendiğimi söyleyerek başlamak isterim. Günümüz dünyasında her şeyin bunca hızlı değiştiği ve büyüdüğü bir çağda, insanların isteklerinin sonsuz hale geldiği, her şeyin daha büyüğünü, güzelini ve fazlasını istediğimiz şu günlerde daha küçük bir gökyüzüne ihtiyaç duyan insanların romanı sanırım bu ve böyle bir roman kahramanımız var. İlerleyen dakikalarda bu meseleyi biraz daha açmak istiyorum. Öncelikle gelin yazarımızı biraz yakından tanıyarak başlayalım. John Wain bin dokuz yüz yirmi beş yılında diş hekimi Arno Wain ile Annie Turner çiftinin çocukları olarak Staffordshire'ın Stoke-on-Trent kentinde dünyaya geliyor. Eğitimine Oxford Üniversitesi'ne bağlı Saint John's Koleji'nde devam ediyor. bin dokuz yüz kırk altı yılında lisans, bin dokuz yüz elli yılında ise yüksek lisans dereceleri alıyor. Reading Üniversitesi'nde bir müddet öğretim görevliliği yapsa da yazma tutkusunun baskın gelmesi nedeniyle bin dokuz yüz elli üç yılında işinden ayrılıp kendisini tamamen edebiyat dünyasına vakfediyor. Bu dönemde serbest gazetecilik yapmaya başlıyor. Gazete ve radyo için yazılar kaleme alıyor. Roman, şiir, eleştiri ve biyografi gibi alanlarda da metinler üretiyor. İlk romanı olan Hurry On Down bin dokuz yüz elli üç yılında yayımlanıyor. Ardından sırasıyla bin dokuz yüz altmış yedi yılında The Smaller Sky, bin dokuz yüz yetmiş yılında A Winter in the Hills ve bin dokuz yüz seksen iki yılında Young Shoulders isimli romanları yayımlanıyor. Young Shoulders ile Whitbread ödülünün sahibi oluyor. bin dokuz yüz seksen dört yılında Britanya İmparatorluk Nişanı'yla ödüllendiriliyor. bin dokuz yüz seksenlerin sonunda Oxford Üçlemesi ismini verdiği seriye bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Where the Rivers Meet ile başlıyor. Serinin son cildi olan Hungry Generations'da bin dokuz yüz doksan dört yılındaki ölümünden sonra yayınlanıyor. John Wain hakkında araştırma yaparken onun Hareket isimli bir edebi topluluğa dahil olduğunu öğrendim. Hareket isimli bu topluluk bin dokuz yüz elli dört yılında The Spectator dergisinin editörü J D Scott tarafından oluşturuluyor, kuruluyor. Bu hareketin ortaya çıkmasının altında yatan neden aslında İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Britanya İmparatorluğu'nun çöküşü, Birleşik Krallığı'nın dünya üzerindeki gücünün zayıflaması sonucunda İngiliz şiirinin önemini anlatmak, yani İngiliz şiirinin gücünün hala devam ettiğini ifade etmek bir yerde. Aslında bir bakıma da bu hareketin temsilcilerinin Amerika Birleşik Devletleri modernizmi ve modernist şiir anlayışının karşısında İngiliz şiirinin önemini ortaya çıkarmak istediklerini söyleyebiliriz.
İlginçtir ki daha küçük bir gökyüzünü okurken kendi kendime ne kadar da İngiliz bir metin ve ne kadar da İngiliz bir yazım tarzı diye bir söylemde bulunmuştum. John Wain'in dahil olduğu bu topluluk hakkında bir şeyler okuyunca erken tepkimde bir miktar haklı olduğumu fark ettim. Bir de hazır bu hareketten bahsetmişken John Wain'in de dahil olduğu başka bir hareketten daha bahsedelim isterim. Öfkeli Genç Adamlar Hareketi. Bu hareket ilk kez bin dokuz yüz ellili yıllarda ortaya çıkıyor. Çoğunlukla işçi ve orta sınıf İngiliz oyun yazarlarının ve romancılarının dahil olduğu bir gruptan bahsediyoruz. Zaman içinde İngiliz medyası bu terimi geleneksel İngiliz toplumundan hayal kırıklığına uğramış genç yazarlar için kullanmaya başlıyor. Fakat bu hareket kendine tam bir merkez ve tutunma noktası yaratamadığı için zamanla yok oluyor. Edebiyat eleştirmeni Terry Eagleton'ın bu hareketle ilgili bir yorumuna rastladım. Şöyle demiş Eagleton, bu grubun üyeleri birbirlerini neredeyse hiç tanımadıkları ve genç olmaları dışında neredeyse hiçbir ortak noktaları, özellikle de öfkeleri olmadığı için tam olarak bir klik olmadı. Aslında bu hareketlerin İkinci Dünya Savaşı sonrası eski gücünü, hakimiyetini yitiren Birleşik Krallık karşısında Amerika Birleşik Devletleri'nin yükselişine bir tepki olarak edebiyat sahnesinde ortaya çıktığını söyleyebiliriz. En azından araştırmalarım sonucu bende böyle bir kanı oluştu efendim. Umuyorum John Wain'in içinde bulunduğu döneme birazcık da olsa yakından bakabilmişizdir. Bu arada belirtmeden geçmeyelim. Romanımız Holden Yayınları tarafından basıma hazırlanmış ve Gülşah Nazlı Koç tarafından Türkçe'ye çevrilmiş. Holden Yayınlarından edindiğim bazı kitaplar var. Onlar da zaman içinde bölümlere konuk olacaktır diye düşünüyorum. Hepsi çeviri kitaplar. Bir de romanımız Holden'in Kuytu adını verdiği bir dizinin parçası olarak yayımlandı. Gemiden Düşen Adam isimli romanları da bu dizinin bir parçası olarak iki bin yirmi dört yılında yayımlanmıştı. Bu romanı da okuma listeme ekledim. Muhakkak bununla ilgili de bir bölüm gelecektir. Gelelim esas misafirimize efendim. Daha Küçük Bir Gökyüzü adlı metnimize. John Wain bu metinde bize toplumsal normlardan, toplumun bireyin üzerinde bıraktığı ve kimi zaman taşıması zor bazı yüklerden bunalmış bir adam portresi çiziyor. Kahramanımız eğitimli bir enstitüde görev yapıyor. Klasik bir İngiliz ailesine mensup olduğunu söyleyebiliriz. Evli, on beş yaşında bir kızı ve on yaşında bir oğlu var. Bir aile babası aslında. Eşiyle birlikte orta sınıf bir hayat sürmekteler. Fakat işler kahramanımız için yolunda gitmiyor bir şekilde.
kırklı yaşlarında pek çok şeyden bunaldığını hissetmeye başlıyor. Özellikle bu bunalımın fiziki emareleri metinde bir davul sesi olarak tanımlanmış. Bu tanımlamayı çok naif buldum. Kahramanımızın belirli zamanlarda duyduğu ve kimi zamanda şiddetini epey arttıran bu davul sesi olarak tanımladığı şey aslında yılların yıpranmışlığının bir dışa vurumu. Özellikle bu sesi kendisini zorlayan, samimi bulmadığı ve yanında rahatsız hissettiği insanlarla temas halinde olduğu zaman duyuyor. Bu ses aslında ona bir mesaj veriyor. Şu anda iyi değilsin, hemen bu insanların yanından uzaklaşmalı ve kendi ruhuna, özüne geri dönmelisin. Belki de eve geri dönmelisin. Evi aslında bedeni, bunun gibi mesajlar veriyor. Hepimizin zaman zaman toplum içinde kendimizi kötü hissettiğimiz anlar vardır elbet. Bir topluluk içindeyizdir ama oraya ait hissetmeyiz. Bu aile, iş arkadaşları, tesadüfen ya da herhangi bir amaçla bir araya gelmek zorunda olduğumuz insanlar olabilir, gruplar olabilir. Kendimizi bir türlü rahat hissedemeyiz, varlığımız sıkıntı içindedir ve kendimiz gibi davranamayız. Kahramanımız da bunları hissediyor ve zamanında bağ kurduğu ya da bağ kurmak zorunda olduğu her şeyden uzaklaşmaya karar veriyor. Bu kararın bir sonucu olarak Paddington istasyonuna yerleşmeye karar veriyor. Esasen işinden, eşinden ve çocuklarından bir şekilde istifa ediyor. Paddington istasyonu günümüzün en popüler istasyonlarından biri. Merak edip biraz baktım. Londra'da bulunan bu istasyonun tarihi ise bin sekiz yüzlere kadar uzanıyor. Kahramanımız bütün gününü oldukça kalabalık olan bu istasyonda geçiriyor. Sabahları uyanıp bir güzel hazırlanıyor, gayet güzel bir şekilde giyiniyor ve istasyona iniyor. Burada çoğunlukla insanları gözlemliyor, yürüyüşler yapıyor, gazete ve kitap okuyor. Kimi zaman da barda soğuk bir şeyler içiyor ve geç saatlerde ise istasyon otelindeki odasına çekiliyor. Peki kahramanımız neden bir istasyonda yaşamayı tercih ediyor? Aslında metni okurken bunun üzerine epey düşündüm. Toplumdan ve toplumsal normlardan bunalan, kendini sıkışmışlık içinde hisseden bir insan, toplumdan kendini tamamen yalıtmak varken neden bunca kalabalık bir yerde yaşamayı tercih etsin? Örneğin neden bir dağ başı değil? Sanırım bu kalabalık içinde görünür, fark edilir olma ihtimali daha az olduğu için. Kalabalık istasyonlar, bilirsiniz ki insanların kalıcı olarak konakladıkları yerler değildir. Bir yerden bir yere gidip gelen insanlar sürekli değişir. O kalabalıkta yüzler kalıcı değildir, hatırlamak zorlaşır. Her gün bir vesileyle bir sürü insan gelip geçer ve herkes Bir şekilde zamanla yarıştığı için, yetişmek zorunda olduğu bir tren olduğu için etraflarındaki insanlara pek dikkat etmeden gelip geçerler. Bu nedenle kahramanımızın görünmez olmasını sağlayan yegane mekanlardan biridir bu istasyonda. Bir gün kahramanımız onu yakından tanıyan bir arkadaşıyla karşılaşır. Arkadaşı bazı gözlemleri neticesinde onun istasyonda yaşadığına ve ruh sağlığının iyi olmadığına kanaat getirir. Bir doktordan onu gözlemlemesini rica eder, bir akıl hastalıkları uzmanından. Şayet arkadaşının bir ruh sağlığı problemi varsa ona yardımcı olmak niyetindedir. Kahramanımızın oğlu da babasının bu arkadaşının oğlundan bazı haberler alır. Aynı okula gitmektelerdir. Babası bir delidir ve tüm gün istasyonda aylak aylak dolaşmaktadır. Babasının bir istasyonda yaşadığını öğrenen çocuk onu ziyaret etmeye karar verir. Sanırım metinde en çok beğendiğim bölüm baba ile oğlun bu karşılaşması oldu. Babası oğluna neden burada yaşadığını bir şekilde açıklamaya çalışıyor fakat bunu yaparken epey zorlanıyor. İkisi arasındaki diyaloglarda baba aslında oğluna içinde duyduğu davul sesleri nedeniyle bir müddet uzak kalmak istediğini ifade etmek istese de bir türlü nasıl anlatacağını bilemiyor. Oldukça zor bir durum. Bunu anlatması da zor. Tabii bir yandan oğlunda babaya ihtiyacı var. Onun yanında olmasını istiyor. Arkadaşlarının onunla dalga geçmesini istemiyor. Olaylara bir anlam vermeye çalışıyor. Tüm bu hengamenin içinde olaylar epey seyir değiştiriyor. Kahramanımızın eşinin hayatına eski ve popüler bir medya çalışanı giriyor. Bu medya çalışanı kariyerini yeniden inşa etmek derdindeyken kahramanımızın eşinin durumunu öğreniyor. Bu ona kariyerinde ilerlemesini sağlayacak yeni bir haber fırsatı gibi geliyor. Yeni başlayacağı bir program için bu tuhaf adamın hayatını insanların seyrine sunmanın ses getireceğini düşünüyor ve adamı markaja alıyor. Toplumdan kaçmak isteyen kahramanımız bunca kalabalık arasında dahi birilerinin kıskacı altına alınıyor. Yani birey hiçbir şekilde kendini toplumdan uzak tutamıyor. Bir noktada romanın bel kemiğini oluşturan fikir de bu aslında. Ne yaparsanız yapın kendinizi toplumun dışında bir yerde konumlandıramazsınız. Normları ve kaideleriyle sizi yiyip bitirirler, peşinizi bırakmazlar, ayıplarlar, ahlak bekçiliği yaparlar, hayatlarınıza müdahale ederler, baskı oluştururlar ve nereye giderseniz gidin sizi yakalamanın bir yolunu bulurlar. Paddington istasyonu gibi kalabalık bir yer bile kahramanımızın kendisini saklamasına izin vermiyor.
John Wain romanı için hazin bir son yazmış, üzücü bir son yazmış. Olayların birbiri ardına gelişimi ve yaşanan son okurun okuma macerasına kalsın isterim. Sondan bahsetmek istemem. Genel hatlarıyla kitabın gidişatından biraz bahsetmiş olduk. Gelelim benim roman hakkındaki düşüncelerime. John Wain'in farklı güzel bir kurgu oluşturduğunu söylemek isterim. Postmodern dünyada kenara köşeye çekilmiş ve günümüz dünyasının kaosundan bunalmış pek çok insana hayata tanıklık eder olduk. İnsanlar bir şekilde baskıdan, mobbingten ve hayatın yükünden bunalmış durumdalar. Büyük şehirlerden gitmek isteyen insanların sayısı, ailesinden ayrılmak isteyen insanların sayısı, iş yerinden ayrılmak isteyenlerin sayısı her geçen gün hızla artıyor. Hızın ve rekabetin dışında kalanların çemberin dışına zorla itildiği bu çağdan, İkinci Dünya Savaşı sonrası İngiltere'ye uzandığımızda da benzer bir tabloyla karşılaşıyoruz. Çok da bir şey değişmemiş sanki. Bu sefer orada tarihin olanca ağırlığı altında değişmek ve dönüşmekte olan bir toplumun bunalmış bireyinin portresiyle karşılaşıyoruz. Bu açıdan aslında az önce de dedim ya, hiçbir şeyin değişmemiş olduğunu görüyoruz. Yazarımızın oldukça akıcı bir dili, anlatımı var. Kurgu oluşturma konusunda da başarılı. Fakat metin yeterince derin değil. Derinlikten kastım ele alınan konunun, yani bireyin yalnızlığı ve bunalmışlığının iz düşümleri daha güçlü tahlil edilebilirdi diye düşündüm. Bir yerde çok sembolik ya da sembolik belki doğru kelime değil ama kenarda köşede kalmış bu bunalmışlık hissi. Oysa onun ruh haline bir okur olarak yakından tanıklık etmek isterdim. Kurgunun içine ünlü medya çalışanının dahil olması da kurgunun seyrini başka bir yöne taşımış ve bu kısım bana biraz zorlama gibi geldi açıkçası. Metin boyunca benim aklıma Herman Melville'in Katip Bartleby isimli meşhur roman kahramanı geldi. Elbette bir kıyas yapmak doğru olmayacaktır, lakin daha küçük bir gökyüzündeki kahramanımızın da Katip Bartleby'nin durduğu bir yerde durmasını isterdim. Metni okurken bir yandan da toplumsal normlar ve normallik mefhumları üzerine düşündüm. Yakın zamanda Normalliğin Deliliği isimli bir bölüm yapmıştım. O bölümde de konuşmuştuk aslında bu konudaki bazı meseleleri. Bir de elimde yakın zamanda okumayı düşündüğüm bir kitap daha var. Bugünün Normali, Uyum Olarak Bireycilik isimli bu kitabın yazarı Mark Kelly, Kolektif yayınlarından çıkan bu kitapta Bat-, Batı toplumlarındaki normlar ve toplumsal düzenin işleyişindeki normal meselesi ve bireycilik üzerine bazı incelemeler var. Daha küçük bir gökyüzü gibi kurmaca metinleri okurken bir yandan da bu metinlerin dayandığı noktaları daha iyi kavrayabilmek için bu alanda kaleme alınmış kurmaca dışı inceleme çalışmalarını da okumayı çok seviyorum. Buna gayret ediyorum. Eğer bu konulara ilgiliyseniz Normalliğin Deliliği isimli bölümü de dinleyebilirsiniz ve Bugünün Normali isimli kitaba da bir göz atabilirsiniz. Evet efendim, <clears throat> sanırım metinle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. İnsanın kendini, bireyi ve toplumu tanıma yolculuğu hiç bitmiyor. Özellikle de kendimizle ilgili dertlerimiz hiç bitmiyor. Bitmeyecek de. İnsanın kendini tanıma yolculuğu içinde kitapların, özellikle de bu tarz kitapların çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Sizlerin de tavsiyeleri olursa bana mail yoluyla her zaman ulaşabilirsiniz efendim. Mutlu olurum. Bir sonraki bölümde ne okuyacağım? Bu sefer henüz karar veremedim ama aklımda birkaç seçenek var. Bana da sürpriz olacak yani. O halde yeniden görüşmek üzere diyerek kapatayım. Sağlıcakla kalın.